Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle Pakize ve Sırık Ayşe'nin üçüncüsünü çekiyoruz.
Ben sizlerle Pakize ile Ayşe'nin üçüncü videosunu çekiyoruz.
Çok beklediğiniz video geliyor. Hemen geçelim.
Geçelim. Öf, buralarda hep kıl toz olmuş ya. Aa, şu Osman midir artık, Mia midir neyse aldı. Ne bileyim ya. Öf, her taraf kıl toz etmiş ya. Anca geliyor buralara çıkıyor, her tarafı toz ediyor ya. Bir onun pisliğine bakıyorum, bir bunun pisliğine bakıyorum. Bir ona bakıyorum, bir buna bakıyorum. Allah'ım yarabbim, nedir bu benim çektiğim? Bir de yetmiyormuş gibi kendisine benzer bir Osman almış. Her gün temizlik yaptım yetmiyormuş gibi. Geldi yine cırtlak. Hoş geldin hanım.
Ben geldim. Ne bakıyorsun kız, elimdekileri alsana.
Abi. Kız bu ne?
Mia'mı veterinerden getirdim. Oy kızım gel.
Kız bunlar ne?
Sıkılmıştır o arabada şimdi.
Bu ne kız?
Kapıyı kapat kız, açık kaldı. Gel anneciğim gel gel.
Osman!
Osman değil, Mia bunun adı.
Osman!
Gel kızım.
En iyi tüylü bam ya.
Ne dedi?
Yok bir şey demedim, anlamıyorum.
Ha tamam.
Hanımım bu nedir?
Oyuncağı.
Oyuncak mı? Aa, bir de çan takmışlar buraya.
Evet kızım oyuncağı. Çan değil, zil.
Çan.
Zil.
Bizim köyde çan derlerdi.
Bizim de zil diyorlar artık yeni.
Çan bu. İneklerin boynunda oluyordu.
Ay kızım kaçtı senin yüzünden, korktu.
Ay benden mi korkacak? Aşk olsun.
Evet senden korktu.
Benden niye korksun? Senden korkmuştur.
Korkar tabii ki. Benden niye korksun kızım? Mia gel kızım, Mia. Mia.
Bu ne kız?
Mia. Tüy toplayıcı o. Kedinin tüyünü topluyor.
Az ben bunu mikrofon sandım ya.
Bak geldi kızım gel. Bak bu koltuklarda tırmık izi görmeyeceğim. Eğer tırmalarsa da sen alıp buraya götüreceksin.
Ay bu beni cırar.
Cırmaz.
Cırar Osman.
Cırmaz.
Ay kız ben bunu mikrofon sandım.
Mikrofon deyip kedi tüyü toplayıcı.
Aa, bunu tüyünü mü topluyor?
Evet bunun tüyünü topluyor.
Ay gel Osman gel. Gel tüyünü toplayayım Osman gel.
Osman değil Mia. Öyle değil. Kız dur.
Kız nasıl ya? Tüy topluyor dedin ya.
Kediye mi yapıştıracaksın sen? Koltuklar için aldım ben onu.
Bunlar için mi?
Evet onlar için.
Bizim zamanımızda süpürge vardı. Onlarla gidiyordu.
Şimdi artık kediler çok tüy döktüğü için olmuyor.
Ez bu ne ki?
Aç onu öyle. Ha, aç aç. Şimdi hiçbir şey bilmez. Aç aç.
Ene. Ne işe yarıyor gel bu? Ene yapış yapış.
Kedi tüyünü topluyor. Bak sana öğreteyim. Hı. Evet.
Kuyruklu gel kuyruklu.
Aa dur be, kedime ne yapıyorsun?
Aman. Kuyruklu kaçtı ya.
Sen benim kedime kuyruklu mu dersin?
E kuyruğu var.
Lan kedime mi yapıştıracaksın sen onu?
Evet.
Ya kediye değil, etraftaki kıllara bak şimdi.
Kedi. Kediye dedin ya.
Gel.
Hı?
Bak bunu sür böyle.
Bu.
Evet al.
Ne topladı?
Bak topluyor, gördün mü?
İni. Aa, sizin gibi pasaklıdan böyle kıl çıkar. O kedi başına ben götür demiyorum. Aa, bu her tarafa kıl döküyor kız. Tüydürük.
Sen benim kedime pasaklı mı diyorsun? Onlar nasıl temiz, senin haberin var mı?
Neresi temiz kız? Üç gündür banyo yaptırmıyorsundur. Aha bu tüydürük geziyor.
O daha yeni banyo yaptı. Sen neden bahsediyorsun? Onun içinde de eşyaları var. Açar bakarsın.
Kız bu tüy ne? İni. Ey midem bulandı.
Senin birazcık kafan eskilerde olduğu için anlamazsın yani ne olduğunu.
Bu ne kız? Tarak mı? Saçını mı tarayacaksın?
Evet.
Gel.
Ya benim için değil. Mia için, Mia Mia.
Onlara özel tarak mı çıktı bir de?
Evet, onlara özel tarağı var. Allah'ım hiçbir şey anlamıyor bu.
Kuyruklu.
Ben buna nasıl anlatacağım?
Kuyruklu gel.
Kuyruklu diyor Allah'ım, ben çıldıracağım Allah'ım.
Pembik pembik. Bu ne kız? Ama bu ne?
Yok bir şey. Tasma.
Aa burada bir tane iplik var ya. Bu ne?
İplik değil, tasma.
Aa buna da çan takmışlar.
Tasma.
Bizim köydeki inekler gibi ineklerimi hatırladım.
Çok istiyorsan gidebilirsin.
Ay çan takmışlar. Gel kuyruklum gel. Sana da takayım çan.
Ya o inek mi?
Evet. <laughs> Ay kız ne güldüm ya. Ne kadar güldürdün beni. Bu Osman da gelmiş burada ya.
Osman değil, Mia.
Osman.
Mia.
Mue.
Mia.
Mue.
Mia.
Mie.
Mia.
He miye miye.
Ha şükür.
Tamam. Ay bunlar da buna da güldüm gı. Biz ineklerin takıyorduk böyle. Onlar da geziyordu böyle çanlı çanlı.
Bu inek değil, kedi.
Ay buna da takak. İnek olur anca.
Tak, öğrenirsin en azından. Öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Gel. E bu geçmiyor ya.
Gel. Böyle bak, böyle, böyle. Açıyorsun bak böyle.
Öyle mi? O ne gı? Kolye gibi. Bileklik mi takıyoruz?
Tasma diyorum Allah'ım bu ya.
Bu boynunu sıkmıyor mu kız?
Sıkmıyor, ayarlanabiliyor.
Ele köpek tasması gibi bu neymiş? Bencikli bencikli.
Neyse ben dışarı çıkıyorum. Birazcık daha kedi ürünlerine bakacağım kızıma. Tamam mı?
Tamam hanımım.
Görüşürüz kızım. Bay bay. Sana bir şey yaparsa ben de gelmek istiyormuş. Neyse tamam, ben de gelsin. Bay bay.
Ay bu eşyalar da burada. Eli mikrofon sandım. La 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 la. Anne geldik rezil oldum.
Atsana kız, neyi bekliyorsun? Kedimi getirdim. Benimle gelecek hali yok ya.
Ay Osman. En iyi yer tarafım tüy yaparsın sen şimdi. Ay, ay bu kediyi boş verin zaten dırmıklıyor. Ben oturayım da kendi yeleğime bakam. Toz olmuştur. Aa bu kedi de kuyruklu Osman. Ebe hanımım kızar kız ne yiyorsun? Evet bana ne? Ne bakıyorsun kuyruklu?
Ay şimdi ben sana toz eden kuyruktu. Ne yapıyor kuyruktu? Hı? Abo hemen geldi.
Alo? Evet canım. Evet tamam, ben de yarın dışarı çıkacaktım zaten.
Benim.
Tamam o zaman konuşuruz. Evet. Konuşuruz o zaman. Aynen. Aynen. Evet. Haha evet konuşuruz. Ha, evet ben de evet kafam yok bulamadım. Evet evet e, tamam. Konuşurum. Evet evet bakacağım tamam bulamadım zaten.
Benim hani eşya alıyordunuz?
Bye. Evet.
Hanımım hani alıyordunuz?
Haha evet tamam bay bay. Ya sen niye konuşuyorsun?
Hani eşya alıyordun senin siz?
Ben yarı yoldan geri döndüm. Arkadaşım aradı. Yarın gidecekmişiz. Onun da işleri varmış.
Timim benim. Timi.
Ah tamam. Kedim nerede?
Timi.
Sana kedimi soruyorum.
Aha orada tüydürük.
Hmm, gel. Tüydürük değil mi ya?
Tüydürük.
Miyam gel kızım.
Tüydürük.
Evet neyse. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok severiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Part dördü de gelecek.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bu arada part dördü de gelecek. Beklemede kalın.
Tüydürük.